Yeni bir podcast yayınından herkese selamlar. Ben İlker Şimşekcan. Bugün sizlere sevgili Nevzat Tavlaş'ın iki bin dokuz yılında Fotoğrafevi'nden çıkardığı Foto Muhabiri Ara Güler isimli kitaptan bir bölüm okumak istiyorum. Şimdiden keyifli dinlemeler. Baba Ocağında. bin dokuz yüz altmış yedi yılı biterken babası Dacat Bey, günleri sürekli bir koşturmaca içinde geçen oğlu Ara'ya sitem etti. Gidersin, gelirsin, gazetelerde röportajların çıkar, okuruz, fotoğraflarına bakarız. Ama bize bir hayrın yok. Niye? Bir gün beni alıp bir yere götürdün mü? Seni nereye götüreyim ki? Sen nereye istersen gidersin, patronsun. Bir gün alıp da beni memlekete, doğduğum yere götürmeyi düşündün mü? Doğduğum evi görmek istiyorum. Hem gel sen de gör. Sen beni götürürsen kıymetli olur. Yoksa her köy aynıdır. Babasının bu sözleri içine işlemişti. İşlerini ayarladı, vapurla Giresun'a, oradan da taksi tutup Şebinkarahisar'a vardılar. Yolda giderken dağlar gittikçe yükseliyordu. Bitki örtüsü değişiyor, yükseldikçe ağaçlar çam ağaçlarına dönüşüyordu. Adını hatırlayamayacağım bir yerde karşımıza boz bir dağ çıktı. Burası ünlüymüş. Saç kavurması yedik, keyifliydik. Baktım bu toprakların adamı olmak istediği belliydi. Ama ben durumu biliyordum. altı yaşındayken Şebinkarahisar'dan ayrılmış, İstanbul'a okula gönderilmişti. Bir köy çocuğu iken kentli olmuştu. Sonra hatırladım. Zaman zaman bu dağları bir haftada yürüyerek nasıl kıyıya, yani Giresun'a vardıklarını daha önce anlatmıştı. O zamanı düşünüyordum. Belki bin dokuz yüz onlar. Bir köy çocuğunun büyük kente, imparatorluk merkezine okula gitmesi bayağı büyük bir şans. İstanbul'un Ortaköy'ündeki okulda temiz bir üniforma giymek, pazar günleri Kuruçeşme'deki kilise Gomidas'ın korosunda şarkı söylemek, kendi yaşındaki kentli çocuklarla oynamak, gülebilmek. Ve yıllar geçmiş aradan. İşte şimdi köye gidiyoruz. Babasının doğduğu köy Şebinkarahisar'ın Yaycı köyüne daha sekiz kilometre vardı. Yol olmadığı için ancak traktörle gidilebildiğini öğrendiler. En sonunda yüksek karoserli bir araba bulduk ve köye vardık. Herkes merhaba diyor. Anlattık. Ayran içtik. Bütün köyün adamları herkes teker teker merhaba dedi. Ayranlar tazelendi. Sonra hep beraber düştük köyün yoluna. Peder evini arıyor. Sağa saptık, sola saptık. En sonunda burasıydı dedi. Baktığı yerde ev yoktu. Harabe olmuş. Karşısında büyük taşlarla örülmüş bir duvar yığını vardı. Belli ki ev yıkılmış, zamanla yok olmuştu. Sonra birden köylülere döndü.
Köyün meydanında çeşme vardı. Bir sürü yerinden su akardı. Nerede? Dedi. Aa burada dediler. Gittik. Peder çeşmenin her gözünden doya doya su içti. Oh be dedi. Su dediğim budur işte. Köy meydanında oturmuş konuşuyorlardı ki babası birden harman yerini sordu. Köylüler hemen gösterdiler. Oraya da gittik. Ben hep buna biner, döner dururdum dedi ve boş duran düveni gösterdi. Belki de ağırlık olsun diye anam beni buna bindirir dururdu. Ama ben de çok hoşlanırdım ya. Köylüler Ahmet, Mehmet, Yusuf, İsa pedere baktılar. Sonunda baklayı ağızlarından çıkardılar. Yine binmek istiyorsan hemen hazırlarız dediler. Biri atları getirdi, biri dövene bindi. Elinde bir dal. Deh dedi. Atlar yürüdü. Döndüler, döndüler, döndüler. Peder o anda altı yaşındaydı. Atlar gidiyor, o dövene oturmuş bizim gözümüze göre dönüp duruyordu ama kim bilir neler düşünüyordu. O eski günlerdeki gibi anası kim bilir ne zaman artık yeter diyecek, gel buraya diyecek ama yok ki anası artık. O dönüyor. altı yaşındaki babam, Ahmetler, Mehmetler bakıyor. Ben de. Belki yarım saat, belki daha çok. Atlar ağırlaştı ve en sonunda peder dövende ayağa kalktı. Atları durdurdu, aramıza döndüğünde gözleri yaşlıydı. Kim bilir özlediği daha ne çok şey vardı. Artık geri gelmeyecek olan eski çocukluk günleri gibi. Ya altı yaşında işte böyle dönerdim dövenin üstünde dedi. Hava kararırken ayrıldılar Yaycı köyünden. Herkesle vedalaştılar. Araç iki üç kilometre uzaklaşmıştı ki babası arabayı durdurdu. Dur, köye bir de uzaktan bakalım dedi. Arabadan indi. Ben de indim. Baktı, baktı tepenin altındaki köye. Anasını mı aradı, babasını mı bilmem. Sonra birden bana dönüp gidelim dedi. Şebinkarahisar'dan Suşehri Sivas'ın yolunu tuttuk. Sivas'tan da ver elini İstanbul. Memnundu. Eczanesine gelen her dosta köyünü anlatıyordu. İçine başka türlü bir yaşama isteği gelmişti. Baksana be, köye gittik. Çeşmesinden su içtik. Adamlarla konuştuk. Dövende döndük. Ayranlar içtik. Hepsi iyi ama bir şeyi unuttuk. Hem de en önemlisi oydu. Unuttum işte. Nedir o? Ne olacak? Yemişler. Dut kurusu, pestil, kayısı, bunları cebime doldurur doldurur yerdim. Çok severdim. Alıp da getirmeyi unuttuk. Hem şimdi hatırlıyorum. İstanbul'da okula gelmek için köyden ayrılırken anam bir torba içinde bu yemişlerden vermişti de bütün yol boyunca yemiştim. Boş ver, seneye gideriz. İstediğin kadar yersin. Bana ters ters baktı. İçinde bir eksiklik vardı. Şebinkarahisar'a gittikten sonra adam mesut olmaya başladı. Oğlum beni aldı, memleketime götürdü. Topraklarımı seyrettirdi bana. Ben çocukken oynadığım sokaklarda yürüttü. Çeşmeden su içtim. Güneşin batışını seyrettim. Sadece dut kurularını almayı unuttum. Böyle şeyler, anladın mı?
Ara babasını doğduğu köyüne götürüp suyunu içirdikten dört ay sonra kaybetti. Yağlı defter. Babam enfarktüsten öldü. Doktor getirdik. Gece on bir gibiydi. Saat dörde doğru öldü. Üç kere enfarktüs geçirdi. İlk ikisinde Amerikan hastanesine kaldırdık. Üçüncüsünde burada, bu evde öldü. Dut kurusu, pestil, kuru yemişleri unutmalarının babasının içinde nasıl da ukde kaldığı aklına geldi. İçi sızladı. Cenazeye gitmek için evde bekliyordum. Şimdi rahmetli olan şair dostum Nevzat Üstün de vardı. Cenaze merasimi ikide başlayacaktı. Daha yarım saatten fazla vakit vardı. Derken kapı çalındı. Açtım. Kapıda ellerinde büyükçe bir tahta kutu olan iki kişi duruyordu. Yüzlerini bilir gibiyim. Buyurun dedim. Biz Dacat Bey'i arıyoruz. Bunu kendisine getirdik. Yaycı köyünden. Şebin Karahisar'dan dediler. Hatırladım. Bunlar pederin köyündeki köylüler. Bize ayran verenler. Döveni harman yerine getirip ata koşanlar. Ahmetler, Mehmetler, Yusuflardı. Adlarını şimdi hatırlamıyorum. Belki de Mehmet. Ne Yusuf? Ama onlar, onlar işte pederin köylüleri. Şaşkınlık içindeki Ara misafirleri içeri buyur etti. Peder öldü dedim. Şimdi cenazeye gidiyoruz. Siz de gelin. Yer yakın. Onlar da şaşırmıştı. Sessizlik oldu. Kutuyu açtım. İçinde dut kurusu, pestiller, kuru yemişler. Hem de bol bol. Baka kaldım. Onlar sözü aldı. Dacat Bey bizim köylü. Geldi, gezdi ama yemişini tatmadan döndünüz. Biz de İstanbul'a geliyorduk, yemiş getirelim dedik. Kısmet değilmiş. Nevzat da ben de ne diyeceğimizi şaşırmıştık. Pederin sözleri aklıma geldi. Gittik de, gezdik de, suyunu içtik de, dut kurusunu, pestilini, yemişini yemeden döndük. Artık cenazeye gitme zamanı gelmişti. Üç küçük naylon torba buldum. İki üç avuç dut kurusu, birkaç parça pestil, biraz erik kurusu. Köylüleri ona özlemini çektiği yemişleri getirmişlerdi. Bunları naylonların içine doldurdum. Hadi gidelim dedim. Yemişleri peder gömülürken tabuta koydum. Beyoğlu üç Horan Kilisesi'nde yapılan törenin ardından babasının cenazesi Şişli Ermeni mezarlığına defnedildi.